Gelin canlar bir olalım, zalime karşı duralım. Gelin canlar bir olalım, zalime karşı duralım. Yapılan haksızlıklardan, zulümden hesap soralım. Yapılan haksızlıklardan, zulümden hesap soralım. Asırlardır şu millete yapılanları, zulüm, işkence ve bütün haksızlıkları, hep birlikte hesabını soralım, gelin bir olalım. Gelin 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 canlar, gelin bir olalım. Gelin canlar bir olalım, insanlığa örnek olalım. Gelin canlar bir olalım, insanlığa örnek olalım. Resulü örnek bilip de Kur'an'ı hakim kılalım.
Resulü örnek alıp da Kur'an'ı hakim kılalım. Asırlardır şu millete yapılanları, zulüm, işkence ve bütün haksızlıkları, hep birlikte hesabını soralım, gelin bir olalım. Gelin, gelin, gelin canlar, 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 gelin bir olalım. Evet, Rahman ve Rahim olan Allah'ın izniyle, müsaadesiyle başlıyoruz. Onun en güzel isimleriyle sizleri selamlıyoruz. Cenab-ı Allah istedi, kuş gibi uçtuk memleketimize, kuş gibi geri döndük buraya, ikinci memleketimize. Kimiler birinci memleket olarak görüyor ama ben ikinci memleketim olarak görüyorum. Kavuşturana hamdü senalar olsun. Dünyanın dört bir yanında şu anda Kanal Avrupa ekranlarını açıp, gerekse kanal avrupa nokta T V yazıp internetten bizleri izlemekte olan gönül dostlarına canı gönülden selamlar olsun. Artık soğuk değil, tamamen sıcak bir Duisburg'dan sesleniyoruz. Memleketimizin her zaman imtihandan geçtiği dönemler oluyor da bugünlerde de böyle bir e, sıkı bir imtihandan geçiyoruz ama insanımız bunun da üstesinden gelecek Allah'ın izniyle. Gelin bir olalım diye başladık. Acizane doksan birde sözü bestesi bana ait albüm okuduğum bir parçaydı. Bu parçayla sizleri selamladık. Bir olacağız inşallah. Diri olacağız. Dünyaya adaleti Osmanlı dedelerimiz nasıl yaydıysa biz de o şekilde adaleti biz temsil edeceğiz. Başkalarından beklemeyeceğiz. Bu duygularla tekrar başlıyoruz. Konuklarımıza dönüyoruz. Geçen hafta Hasan Şişmanoğlu abimizle olan muhabbete doymamışsınız. İlla o hacı abimizi, o nur yüzlü abimizi tekrar alın diye yazanlar olmuştu. Sizi kırmadık. Hasan abimiz de bizi kırmadı. Bugün burada. Ama bir değerli konuğumuz daha var.
Cemal Bolat hocamız bugün aramızda. Ee, Hamburg Eğitim Başkanı. Onunla da güzel, hoş bir sohbetimiz olacak. Cemal hocamı tanıyan bilir zaten ne güzel bir sohbet olduğunu. Ee, biz ilahilerimizle bugün Recep kardeşim ve Selahattin kardeşimle sizlere hitap edeceğiz. Konuklarımız da sohbetiyle, eşsiz sohbetiyle programımız başlasın diyelim.